Zehra, kırklı yaşlarının ortasında yorgun gözlerle İstanbul'un yoğun trafiğine bakıyordu. Evliliğinin on beşinci yılıydı ve bu on beş yıl kayınvalidesi Ayşe Hanım'ın bitmek bilmeyen eziyetleri, eleştirileri ve her şeye burnunu sokmasıyla geçmişti. Sabahın erken saatlerinden gece yarılarına kadar süren bu bitmek tükenmek bilmeyen çatışma Zehra'nın ruhunu adeta bir girdap gibi içine çekmişti. Oysa o, Ege'nin mis kokulu zeytin ağaçları arasında huzurlu bir köyde büyümüştü. Annesinin şefkatli ellerinde yoğrulmuş hamur gibi sakin ve naif bir kadındı. Ancak İstanbul'a adım attığı o ilk günden itibaren Ayşe Hanım'ın gölgesi üzerine düşmüştü. Her yemekte, her aile toplantısında, hatta kocası Emre ile baş başa geçirdikleri nadir anlarda bile Ayşe Hanım'ın varlığını iliklerine kadar hissediyordu. Zehra'nın en ufak hatası Ayşe Hanım için büyük bir suçlamaya dönüşüyordu. Zehra, çay kaşığını yanlış mı tuttu? Ayşe Hanım'ın keskin sesi odada yankılanıyordu. Bizim evde böyle şeyler olmaz kızım, bilmez misin sen hiç? Zehra'nın pişirdiği yemek tuzsuz mu oldu? Annen sana yemek yapmayı öğretmedi mi? Bu ne biçim iş? Bu bitmek tükenmek bilmeyen eleştiriler Zehra'nın içindeki neşeyi, umudu, hatta kendisi olma arzusunu bile yavaş yavaş tüketiyordu. Aynaya baktığında artık eski neşeli Zehra'yı göremiyordu. Yerine yüzünde sürekli bir endişe, omuzlarında görünmez bir yük taşıyan solgun bir kadın duruyordu. Kocası Emre ise bu durumun ortasında kalmış, annesiyle eşi arasında bir denge kurmaya çalışsa da genellikle başarısız oluyordu. Emre, annesine karşı gelmekten çekinen, annesinin sözünden çıkmayan, anamdır diyerek her şeye göz yuman pasif bir tutum sergiliyordu. Emre'nin bu sessizliği Zehra'nın yalnızlığını daha da derinleştiriyordu. Akşamları Emre işten döndüğünde Zehra'nın ilk sorduğu şey "Bugün annen ne dedi?" oluyordu. Emre'nin genellikle omuz silkmesi veya "bir şey yok, boş ver" demesi Zehra'nın içindeki fırtınayı dindirmeye yetmiyordu. Bu sessizlik Zehra'nın içinde biriken zehirli tortuyu daha da artırıyordu. Bir gün Emre ile bu konuda konuşmaya çalıştı. Emre, annen her gün bana bir şey diyor. Yoruldum artık, çok yoruldum. Emre elindeki kumandayı koltuğa bıraktı ve Zehra'ya döndü. Gözlerinde anlık bir pişmanlık belirdi ama hemen yerine alışıldık bir savunmaya bıraktı. Zehra, biliyorsun annem biraz yaşlı. Eskiden kalma alışkanlıkları var. Kötü niyetli değil, sadece biraz kontrolcü. Zehra'nın içinden bir çığlık kopmak geliyordu. Kontrolcü mü? Bu kontrolcülük değil, bu düpedüz eziyetti. Emre, bu kontrolcülük değil, bu benim hayatımı zehir etmek demek. Ben artık nefes alamıyorum bu evde. Emre'nin yüzünde hafif bir rahatsızlık belirdi. Gözlerini kaçırdı. Tamam canım, sakin ol. Ben annemle konuşurum, tamam mı? Hadi gel sana güzel bir çay yapayım. Zehra bu sözlerin binincisini duyduğunu biliyordu. Emre asla konuşmayacaktı. Konuşsa bile Ayşe Hanım'ın üzerinde en ufak bir etkisi olmayacaktı. Zehra artık Ayşe Hanım'ın her sözünü, her bakışını, her mimini birer zehirli ok gibi hissediyordu.
Hayat, adeta gri bir perdenin arkasından izlediği, sesi kısıktı. Renkler solmuş, kahkahalar uzaklaşmıştı. Zehra, çocukları Can ve Elif'in hatırına ayakta duruyordu. Onların masum gülüşleri, Ayşe Hanım'ın gölgesinde bile olsa Zehra'nın içindeki küçücük bir umut ışığını koruyordu. Can yedi yaşındaydı, Elif ise henüz beş. Onlar, babaannelerinin Zehra'ya karşı olan tavırlarının farkında olsalar da Ayşe Hanım'ın onlara olan sevgisi, torun sevgisi her şeyin üzerini örtüyordu. Ayşe Hanım torunlarına karşı tam bir melek gibiydi. Onlara en güzel oyuncakları alır, en lezzetli yemekleri yapar, en şefkatli öpücükleri verirdi. Bu durum Zehra'nın içindeki çelişkiyi daha da artırıyordu. Acaba gerçekten kötü niyetli miydi, yoksa Zehra mı her şeyi abartıyordu? Bu düşünce Zehra'nın zihninde bir kurt gibi kemiriyor, onu uyutmuyordu. Gece yarıları uyandığında tavanı izlerken gözlerinden süzülen yaşlar yastığını ıslatıyordu. Zehra'nın en yakın arkadaşı Aslı bu duruma defalarca şahit olmuştu. Aslı, Zehra'nın her şeyini bilen dert ortağıydı. Zehra'nın her gözyaşında yanında durmuş, her isyanında onu dinlemişti. Zehra, artık yeter, derdi Aslı. Kendine yazık ediyorsun. Emre ile açıkça konuşmalısın. Ya bir çözüm bulmalı ya da... Devamını getiremezdi. Zehra, boşanma fikrine bile tahammül edemezdi. Çocukları babasız büyüsün istemiyordu. Bu durum Zehra'yı bir kısır döngüye sokmuştu. Bir yandan Ayşe Hanım'ın eziyetleri, diğer yandan Emre'nin pasifliği Zehra'nın omuzlarındaki yükü her geçen gün artırıyordu. Bir akşam Ayşe Hanım Can'ın ödevini kontrol ederken Zehra'ya sert bir bakış attı. Zehra, bu çocuğun yazısı ne kadar çirkin böyle. Annesi hiç mi öğretmiyor ona düzgün yazı yazmayı? Can'ın masum yüzündeki şaşkınlık Zehra'nın içini parçaladı. Zehra'nın sabrı o an tükendi, gözleri doldu, sesi titredi. Ayşe Hanım, lütfen çocukların önünde yapmayın bari. Can'ın yazısı gayet güzel, daha yedi yaşında o. Ayşe Hanım'ın yüzünde şaşkınlık belirdi, ardından öfke. Bana mı karşı geliyorsun sen? Ben mi yanlış görüyorum şimdi? Ne haddine senin bana ses yükseltmek? Emre içeriden sesi duyup odaya geldi. Durumu anlamaya çalışır gibi bir halle etrafına bakındı. Zehra'nın gözlerinden yaşlar sicim gibi akmaya başladı. Emre'ye döndü. Emre, duyuyor musun? Duyuyor musun annenin bana ne dediğini? Bu çocukların önünde bile beni aşağılamaktan çekinmiyor. Emre annesine döndü. Anne, sakin ol lütfen. Zehra da haklı. Çocukların önünde böyle konuşmaya gerek yok. Ayşe Hanım, Emre'nin bu sözlerine daha da öfkelendi. Sen de mi bana karşı geliyorsun şimdi oğlum? Ben bu ev için ne çektim, sen ne biliyorsun? Bu olaydan sonra Ayşe Hanım ile Zehra arasındaki gerilim tavan yaptı. Evdeki hava bıçakla kesilecek kadar ağırdı. Zehra kendini tamamen soyutladı. Sadece çocuklarıyla ilgileniyor, Ayşe Hanım'ın olduğu ortamlardan uzak durmaya çalışıyordu. Bu durum Ayşe Hanım'ın daha da üzerine gitmesine neden oldu. Her fırsatta Zehra'nın odasına girip eşyalarını karıştırıyor, odanın düzenine laf ediyordu.
Burası ne kadar dağınık böyle Zehra. Misafir gelse utanırız. Zehra yatak odasının kapısını kilitlemek zorunda kalmıştı. Bu durum Ayşe Hanım'ın şikayetlerini Emre'ye taşımasına yol açtı. Oğlum, bu Zehra artık kapıları kilitliyor benden. Ben mi yabancıyım bu evde? Ben mi düşmanıyım onun? Emre arada kalmaktan iyice bunalmıştı. Zehra'ya kapıyı kilitlememesi için baskı yapmaya başladı. Zehra, lütfen annemi daha fazla kışkırtma. Zaten tansiyonu var kadının. Zehra'nın gözlerinde hüzünlü bir parıltı belirdi. Beni mi suçluyorsun şimdi Emre? Annen beni bu hale getirdi. Ben de insanım, benim de sabrım var. Emre elleriyle yüzünü sıvazladı. Ne yapacağımı bilmiyorum Zehra. Annemi de seni de kaybetmek istemiyorum. Bu konuşmalar Zehra'nın içindeki çaresizliği daha da artırıyordu. Kendini adeta bir kafeste hissetmeye başlamıştı. Sanki bir hapishanede tutuluyordu ve gardiyanı Ayşe Hanım'dı. Bir gün Ayşe Hanım'ın yaşlılık belirtileri göstermeye başladığını fark ettiler. Unutkanlıkları artmış, bazen kendini kaybolmuş gibi hissediyordu. Emre, annesinin doktor kontrollerini sıklaştırdı. Zehra, her ne kadar Ayşe Hanım'a karşı derin bir kırgınlık beslese de insanlık gereği ona bakmaya devam etti. Çorbasını yapar, ilaçlarını verirdi. Ancak Ayşe Hanım'ın bitmek bilmeyen şikayetleri bu süreci Zehra için cehenneme çeviriyordu. Bu çorba tuzsuz olmuş, sen bana zehir mi vermek istiyorsun? Bu sözler Zehra'nın sabrını zorluyordu. Ancak çocukları ve Emre'nin hatırına katlanmaya devam ediyordu. Bir akşam Ayşe Hanım'ın durumu aniden kötüleşti. Nefes almakta zorlanıyor, yüzü bembeyaz kesilmişti. Zehra ve Emre onu hemen en yakın hastaneye götürdüler. Acil serviste uzun ve gergin dakikalar geçirdiler. Doktor, Ayşe Hanım'ın kalp krizi geçirdiğini ve durumunun kritik olduğunu söyledi. Zehra'nın içini tuhaf bir his kapladı. Bir yandan Ayşe Hanım'ın yıllardır süren eziyetleri, diğer yandan onun bu hali karmaşık duygular içindeydi. Emre annesinin başında beklerken Zehra da sessizce bir köşeye çekilmişti. O gece hastane koridorlarında Zehra'nın hayatının son on beş yılı adeta bir film şeridi gibi gözlerinin önünden geçti. Kayınvalidesinin her bir eleştirisi, her bir azarı, her bir aşağılaması ve şimdilik sadece Zehra'yı dinlediğiniz ve yorumlar kısmında hangi şehir ya da ülkeden izlediğinizi belirttiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım hikaye hoşunuza gitmiştir. Şimdi bu uzun hikayemizin devamına geçelim. Ayşe Hanım'ın hastanede geçirdiği günler Zehra'nın içindeki fırtınayı dindirmeye yetmemişti. Aksine o eski anıların, acıların hepsi tekrar yüzeye çıkmış, Zehra'nın uykularını kaçırır olmuştu. Emre ise annesinin başında gözleri nemli, endişe içinde bekliyordu. Ayşe Hanım yoğun bakımdan çıktıktan sonra normal odaya alındı. Bilinci yavaş yavaş yerine geliyordu. Ancak zihni hala berraktı. İlk işi Zehra'yı çağırtmak oldu. Zehra çekinerek odaya girdi. Ayşe Hanım'ın yüzü solgun, bakışları yorgundu ama gözlerinde hala o eski sert ifade vardı. "Gel kızım yanıma otur," dedi Ayşe Hanım. Sesi her zamankinden daha kısık çıksa da tınısı değişmemişti. Zehra yatağın kenarına Ayşe Hanım'dan biraz uzakça oturdu.
"Emre nerede?" diye sordu Ayşe Hanım. "Biraz dışarı çıktı anneciğim, hava almaya," dedi Zehra zoraki bir tebessümle. Ayşe Hanım'ın gözleri Zehra'nınkilerle buluştu. Uzun bir sessizlik oldu. Zehra'nın kalbi hızlı hızlı atıyordu. Acaba ne diyecekti? Yine mi şikayet edecekti? Yoksa bu hastalık Ayşe Hanım'ı biraz olsun yumuşatmış mıydı? "Zehra," dedi Ayşe Hanım, sesi daha da kısılmıştı. "Sana bir şey söyleyeceğim. Kimseye anlatmadım şimdiye kadar. Yıllardır içimde sakladığım bir sır var." Zehra şaşkınlıkla Ayşe Hanım'a baktı. Bir sır mı? Ne sırrı olabilirdi ki? Zihninde bin bir senaryo dönmeye başladı. Acaba Emre ile ilgili bir şey miydi? Yoksa Ayşe Hanım'ın geçmişiyle ilgili Zehra'yı da ilgilendiren bir mesele mi? "Nedir Ayşe Hanım?" diye sordu Zehra. Sesi merakla titriyordu. Ayşe Hanım derin bir nefes aldı zorlanarak. Ben, ben aslında Emre'nin gerçek annesi değilim. Zehra'nın beyninde şimşekler çaktı. Ne? Bu nasıl olurdu? Ayşe Hanım, Emre'nin gerçek annesi değil miydi? Yıllardır süren bu eziyetin, bu bitmek bilmeyen kontrolün arkasında bu mu vardı? Zehra'nın gözleri fal taşı gibi açıldı. "Ne demek Ayşe Hanım? Şaka mı yapıyorsunuz?" Ayşe Hanım'ın yüzünde hüzünlü bir ifade belirdi. "Keşke şaka olsaydı kızım. Keşke olsaydı." Ayşe Hanım zorlukla nefes alarak anlatmaya başladı. Yıllar öncesine, gençlik yıllarına uzandı. Kendisi genç ve güzel bir kızken eşi Mehmet Bey'e deliler gibi aşık olmuştu. Ancak Mehmet Bey'in Ayşe Hanım ile evlenmeden önce yaşadığı kısa bir ilişki vardı. Bu ilişkiden bir çocuk doğmuştu. Emre. Emre'nin annesi doğumdan kısa bir süre sonra vefat etmişti. Mehmet Bey büyük bir utanç ve vicdan azabı içindeydi. Ayşe Hanım, Mehmet Bey ile evlenmek üzereyken Mehmet Bey ona bu gerçeği anlatmıştı. O zamanlar genç ve gururlu olan Ayşe Hanım bu durumu kabullenmekte zorlanmıştı. Ancak Mehmet Bey'e olan aşkı her şeyin önüne geçmişti. Emre'yi kendi çocuğu gibi kabul etmeye karar vermişti. Ama bu karar Ayşe Hanım'ın içinde derin bir yara açmıştı. Her zaman Emre'nin kendisinden çalınan bir parçası olduğunu hissetmişti. "Ben Emre'yi büyütürken," diye devam etti Ayşe Hanım. Sesi hüzünle doluydu. "Her zaman onun gerçek annesi olmadığım gerçeğiyle yaşadım. Onu kendi çocuğum gibi sevmek istedim. Ama içimdeki bu yara, bu eksiklik hep beni kemirdi. Mehmet'in ilk karısının hayaleti hep arkamda durduğunu hissettim. Ve Emre'nin annesinin mirası olduğunu düşündüğüm o kadın..." Ayşe Hanım'ın sesi titredi. "Onun güzelliği, onun zarafeti her zaman kıskandım." Zehra duyduklarına inanamıyordu. Bu kadar yıl Ayşe Hanım'ın sertliğinin, acımasızlığının ardında böyle derin bir sır mı yatıyordu? Ayşe Hanım'ın kıskançlığı Zehra'yı hedef almıştı. Zehra'nın gençliği, güzelliği, Emre'nin ona olan sevgisi Ayşe Hanım'ın geçmişteki yaralarını deşmişti. "Ben," diye devam etti Ayşe Hanım, gözlerinden yaşlar süzülüyordu. "Ben seni hep onun yerine koydum Zehra. Onun yaşayamadığı hayatı, Emre'nin annesinin benim elimden çaldığını düşündüm. Ve sen, Emre'nin annesiyle olan bağlantısı gibiydin benim için." Ayşe Hanım'ın yüzündeki pişmanlık, Zehra'nın içindeki buzları eritmeye başlamıştı. O katı, acımasız kayınvalide gitmiş, yerine yılların yükünü taşıyan, acı çeken, pişman bir kadın gelmişti.
Ben, ben seni hep kıskandım Zehra, dedi Ayşe Hanım hıçkırarak. Emre'nin sana olan sevgisini gördükçe içimdeki o boşluk daha da büyüdü. Kendimi hep yetersiz hissettim. Bu yüzden sana kötü davrandım. Seni kırmak, seni uzaklaştırmak istedim. Beni affet kızım, ne olur beni affet. Zehra'nın gözleri de dolmuştu. Yıllardır hissettiği öfke, kin, nefret bir anda yok olmuş, yerini derin bir hüzün ve anlayışa bırakmıştı. Ayşe Hanım'ın yaşadığı acıyı, içinde taşıdığı yükü o an iliklerine kadar hissetti. Bu sadece Ayşe Hanım'ın değil, aynı zamanda Zehra'nın da hikayesiydi. İki kadının, bir erkeğin geçmişindeki bir sırrın kurbanı olması. Zehra yavaşça Ayşe Hanım'a yaklaştı ve elini tuttu. Ayşe Hanım'ın titreyen elleri Zehra'nın sıcaklığıyla hafifçe sakinleşti. Ben, ben de sana çok acı çektirdim biliyorum, dedi Zehra, sesi kısık ve duygusal. Ama ben seni anlıyorum Ayşe Hanım. Bu kadar yıl, bu sırrı tek başına taşımak, bu çok zor olmalıydı. Ayşe Hanım, Zehra'nın elini sıkıca tuttu. Beni affediyor musun kızım? Zehra başını salladı, gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Affediyorum Ayşe Hanım, affediyorum. O anda Emre odaya girdi. Annesi ve eşi arasında geçen bu duygusal anı gördüğünde şaşırdı. Annesinin gözlerindeki yaşları, Zehra'nın yüzündeki anlayışı ilk kez görüyordu. "Ne oluyor burada?" diye sordu Emre. Sesi endişeyle doluydu. Ayşe Hanım, Zehra'nın elini bırakmadan Emre'ye baktı. "Oğlum, sana da bir şey anlatmam gerekiyor." Ayşe Hanım tüm gücünü toplayarak Emre'ye de aynı sırrı anlattı. Emre duyduklarına inanamadı. Annesinin, yıllardır annesi bildiği kadının aslında gerçek annesi olmaması, bu bilgi Emre'nin dünyasını alt üst etti. Gözleri doldu, şaşkınlıkla annesine baktı. Bu, bu doğru mu anne? Ayşe Hanım başını salladı. "Doğru oğlum, seni çok sevdim. Hep kendi öz evladım gibi davrandım. Ama bu sır içimde hep bir yük oldu." Emre annesine sarıldı. Yıllardır süren gerilim o an eriyip gitmişti. Üçü de birbirlerine sarıldı. Gözyaşları birbirine karıştı. Bu sadece bir sırrın açığa çıkışı değil, aynı zamanda yıllardır biriken acıların, yanlış anlamaların ve kırgınlıkların da sonu olmuştu. Ayşe Hanım'ın sağlığı yavaş yavaş düzelmeye başladı. Hastaneden taburcu olduktan sonra evdeki atmosfer tamamen değişmişti. Ayşe Hanım, Zehra'ya karşı daha şefkatli, daha anlayışlı davranmaya başladı. Zehra da Ayşe Hanım'ın acısını anlamış, ona karşı daha sabırlı olmuştu. Artık evde bağırış çağırış yoktu. Huzur sessizce evlerine konuk olmuştu. Ayşe Hanım artık Zehra'ya eleştiri yapmak yerine ona destek olmaya başlamıştı. Zehra'nın yaptığı yemekleri beğeniyor. Çocuklarla daha fazla vakit geçiriyordu. Emre de annesinin bu değişimi karşısında şaşkındı ama aynı zamanda çok mutluydu. Eşi ve annesi arasındaki bu buzların erimesi ona da huzur vermişti. Akşamları eve geldiğinde evdeki o gergin havayı hissetmiyor, aksine sıcak bir yuvanın kollarına atılıyordu. Çocuklar, Can ve Elif, babaannelerinin ve annelerinin arasındaki bu değişimi hissetmişlerdi. Artık evde daha fazla gülüyor, daha fazla oyun oynuyorlardı.
Bir akşam Zehra ve Ayşe Hanım mutfakta birlikte yemek yapıyorlardı. Ayşe Hanım Zehra'ya yemek tarifleri veriyor, Zehra da dikkatle dinliyordu. Eski günlerde olsa Ayşe Hanım Zehra'nın her hareketini eleştirirdi. Ama şimdi ikisi de gülümsüyordu. Ayşe Hanım Zehra'ya döndü. "Zehra, sen bu yemeği benden daha güzel yapıyorsun galiba." Zehra güldü. "Sizden öğrendim Ayşe Hanım." Bu sözler Ayşe Hanım'ın gözlerini doldurdu. Zehra, Ayşe Hanım'ın elini tuttu. "Her şey düzelecek Ayşe Hanım. Artık her şey çok güzel olacak." Ayşe Hanım başını salladı. "Evet kızım, evet. Sen ve Emre benim en büyük hediyemsiniz. Torunlarım da öyle. Yıllardır taşıdığım bu yükten kurtuldum. Şimdi daha hafif hissediyorum." Ayşe Hanım'ın iyileşme süreci devam ederken Zehra da içindeki yaraları sarmaya başlamıştı. O eski neşeli Zehra yavaş yavaş geri dönüyordu. Artık aynaya baktığında yüzünde gülümseme olan, ışıl ışıl gözleriyle parlayan bir kadın görüyordu. Hayat gri perdesini çekmiş, renklerini geri kazanmıştı. Zehra artık her sabahta bir umut, her akşamda bir huzur buluyordu. Bir hafta sonra Ayşe Hanım çocukluk arkadaşı Fatma teyzeyi ziyaret etti. Fatma teyze, Ayşe Hanım'ın yaşadığı her şeyi bilen, ona her zaman destek olan biriydi. Ayşe Hanım, Fatma teyzeye sarıldı. "Fatma, sana bir şey anlatmam gerekiyor. Yıllardır içimde sakladığım bir sırrı artık açıklayabildim." Fatma teyze, Ayşe Hanım'ın yüzündeki o huzuru fark etmişti. "Anlat bakalım canım, dinliyorum seni." Ayşe Hanım, Fatma teyzeye tüm hikayeyi anlattı. Emre'nin gerçek annesi olmadığını, Zehra'ya yıllardır nasıl kötü davrandığını ve şimdi içindeki yükten nasıl kurtulduğunu. Fatma teyze, Ayşe Hanım'ı dinlerken gözleri doldu. "Ah Ayşem, ne çok acı çekmişsin sen." Ayşe Hanım gülümsedi. "Evet Fatma, ama artık bitti. Zehra beni affetti, Emre de anladı, şimdi daha huzurluyum." Bu olay Ayşe Hanım'ın ruhunda büyük bir temizlik yaratmıştı. Sanki yıllardır biriken tüm kirler, paslar silinmişti. Artık daha anlayışlı, daha şefkatli bir insandı. Komşular Ayşe Hanım'ın bu değişimine şaşırmışlardı. Eskiden sert ve eleştirel olan Ayşe Hanım, şimdi her gördüğüne gülümsüyor, hal hatır soruyordu. Pazarda, bakkalda sohbetler ediyor, esnafın yüzünde tebessüm bırakıyordu. Zehra ise bu değişimin en büyük tanığıydı. Kayınvalidesiyle arasındaki bağ artık sadece evlilik bağı değil, aynı zamanda derin bir anlayış ve sevgi bağı olmuştu. Birlikte kahve içiyorlar, geçmişten konuşuyorlar. Bazen de Ayşe Hanım'ın gençlik anılarını dinliyorlardı. Zehra, Ayşe Hanım'ın gözlerinde hiç görmediği bir ışık görüyordu artık. Bu ışık pişmanlık, affetme ve huzurun ışığıydı. Bir akşam yemeğinde tüm aile bir aradaydı. Yemek masası neşe ve kahkahalarla doluydu. Can, babaannesine, "Babaanne, senin yaptığın pilav çok güzel olmuş," dedi. Ayşe Hanım gülümsedi.
Teyzen de çok güzel yapar canım, o da benden öğrendi. Zehra, Ayşe Hanım'ın bu sözlerine gülümsedi. Eskiden olsa bu sözler imalı bir eleştiriye dönüşürdü. Ama şimdi tamamen içten ve sevgi doluydu. Emre eşine ve annesine baktı. İçindeki mutluluk tarif edilemezdi. Yıllardır süren bu gerilim, bu savaş nihayet sona ermişti. Artık tam anlamıyla bir aile olmuşlardı. Bu hikaye sadece bir kayınvalide gelin çatışması hikayesi değildi. Aynı zamanda affetmenin, anlamanın ve geçmişin yüklerinden kurtulmanın hikayesiydi. İnsan ne kadar acı taşırsa taşısın, bir gün o yükü atabilir, geçmişi affedebilir ve geleceğe umutla bakabilir. Yıllar geçti. Can ve Elif büyüdüler. Zehra ve Ayşe Hanım arasındaki ilişki giderek daha da derinleşti. Ayşe Hanım, Zehra'nın en büyük sırdaşı, en yakın arkadaşı olmuştu. Zehra, Ayşe Hanım'ın yaşlılık döneminde ona en büyük desteği veren kişi oldu. Ona bakmaktan, onunla vakit geçirmekten keyif alıyordu. Geçmişteki tüm acılar adeta bir kış güneşi gibi eriyip gitmişti. Bir gün Ayşe Hanım'ın hastalığı tekrar nüksetti. Bu sefer daha ağır seyrediyordu. Hastaneye kaldırıldığında doktorlar çok umutlu konuşmuyordu. Zehra, Emre ve çocuklar Ayşe Hanım'ın başından bir an olsun ayrılmadılar. Ayşe Hanım'ın son anları yaklaştığında Zehra onun elini tuttu. Ayşe Hanım gözlerini zorlukla açtı, Zehra'ya baktı ve zorlukla fısıldadı. Zehra, sen, sen benim gerçek kızımsın. Bu sözler Zehra'nın kalbine bir ok gibi saplandı. Gözlerinden yaşlar sicim gibi aktı. Ayşe Hanım Zehra'nın elini son bir kez sıktı ve huzur içinde son nefesini verdi. Ayşe Hanım'ın vefatı tüm aileyi derinden etkiledi. Ama bu seferki yas geçmişteki gibi acı dolu değildi. Aksine bir affetme ve huzur dolu bir vedaydı. Ayşe Hanım hayatının son döneminde içindeki tüm yüklerden kurtulmuş, sevgiyle veda etmişti. Cenaze töreninde Zehra Ayşe Hanım'ın tabutuna bakarken gülümsedi. Gözlerinde yaşlar vardı ama bu yaşlar hüzünle karışık bir huzuruydu. Ayşe Hanım ona çok şey öğretmişti. Acıyı, sabrı, affetmeyi ve en önemlisi insan olmanın derinliğini. Zehra'nın kalbinde Ayşe Hanım'a karşı artık kin yoktu. Sadece derin bir anlayış ve sevgi vardı. O sadece bir kayınvalide değil, aynı zamanda Zehra'nın hayatının bir dönüm noktası, bir öğretmeni olmuştu. Zehra hayatına devam etti. Çocukları büyüdü, kendi yuvalarını kurdular. Emre ile olan evlilikleri her geçen gün daha da güçlendi. Zehra artık Ayşe Hanım'ın adını her anışında yüzünde buruk bir tebessüm beliriyordu. O, Zehra'nın hayatını zehir eden kadın değil, aynı zamanda onu daha güçlü, daha anlayışlı bir insan yapan kadındı. Ayşe Hanım'ın sırrı Zehra'nın hayatının en büyük dersi olmuştu. Hayatta bazen en büyük acıların ardında en büyük sırların ve en derin derslerin saklı olduğunu anlamıştı.